Başlıyorum. Bugün on beş Mart, direnişimizin yetmiş birinci günü. İki ay aşkın bir süredir yapılan yüzlerce gözaltı, şafak baskınları, onlarca ev hapsi, tutuklamalar, soruşturmalar ve korku politikalarına karşı kararlılıkla direnmeye devam ediyoruz. Kampüste sivil polis tacizi artarak devam ediyor. Afişlerimiz yırtılıyor, elektriğimiz kesilerek açık derslerimiz, dayanışma etkinliklerimiz engellenmeye çalışılıyor. Biz biliyoruz ki bunlar özgür eğitimden, dayanışmadan korkan zihirler, zihinlerin ürünüdür. Her gün işbirlikçi özel güvenliğin engellemelerine rağmen kurulan direniş çadırına kayyum istemediğini haykıran onca öğrenciye, sırtını kayyumluğa dönen akademisyenlere rağmen kayyum Melih Bulu kabul görmeyeceğini hala anlamamış olacak ki sekiz Mart'ta akademisyenlere makaron ve çiçek dağıtmak istedi. Kayyumluk önüne yığılan iadeler, üniversitenin hiçbir bileşeni olarak kabul etmediğimizin, vazgeçmediğimizin kanıtıdır. Bizler çiçeklerle, çikolatalarla avutulacak nesneler değil, direnişin ve değişimin özneleriyiz. Boğaziçi direnişine destek verdikleri için ev hapsinde tutulan kadınlar sekiz Mart'ta elektronik kelepçelerini kırarak sokağa çıktılar. Buradan bir kez daha söylüyoruz. O kelepçenin yeri eşitliği ve özgürlüğü savunan kadınların değil, taciz, tecavüz, cinayet faili erkeklerin ve onların koruyuculuğunu yapan tüm yetkililerin bileğidir. Korku içindeki hükümet ritme göre zıpladıkları gerekçesiyle gece baskınıyla kadınları gözaltına aldı.
Yerinden oynar, dünya yerinden oynar, kadınlar özgür olsa, kadınlar özgür olsa, dünya yerinden oynar, dünya yerinden oynar, kadınlar özgür olsa, kadınlar özgür olsa.
Duyduğunuz bu ritim, bu ahenk, kadınlar, L G B T İ artılar, işçiler ve tüm ezilenlerin birleşerek çığ gibi büyüyen öfkesinin ahengidir. Boğaziçi direnişi olarak tüm ezilenlerin mücadelelerini sahipleniyor ve büyütüyoruz. Nitekim haklılığımız, dirayetimiz ve kararlılığımız sayesinde yoldaşımız Muratcan, Beyza ve Muhammed'i aldığımız gibi diğer tüm arkadaşlarımızı da hukuksuz tutsaklıklarından özgürleştireceğiz. Melih Bulu yetmiş beş gündür rektörlük koltuğuna yapışmış, tepeden inerek oturuyorken sekiz arkadaşımız hala eğitim haklarından mahrum bırakılıyor.
İşte tam da bu sebeple tüm direnen öğrenciler olarak bundan sonrası hepimize diyoruz. Melih Bulu'nun Sosyal Bilimler Enstitüsü'ne bir fizikçiyi atayacak kadar çaresiz olması da açıkça göstermektedir ki bir gecede açılan fakültelerle, kayyumun kendine atadığı kayyumlarla bizi yıldıramayacaklar. Üniversiteler özgürleşene ve kayyumlar gidene kadar buradayız, birlikteyiz, direniyoruz. Bu sebeple taleplerimiz ilk günden beri açık ve nettir. bir. Başta Melih Bulu olmak üzere tüm kayyumlar derhal istifa etsin. iki. Gözaltında, ev hapsinde tutuklu olan bütün arkadaşlarımız derhal serbest bırakılsın. üç. Bir darbe kurumu olan Yükseköğretim Kurumu kapatılsın. dört. Üniversite rektörleri, üniversitelerin tüm bileşenlerinin dahil olduğu bir seçim ile belirlensin. beş. L G B T İ artı öğrenciler ve tüm L G B T İ artıların temel insan hakları ve tüm anayasal hakları tanınsın. Tüm bunları ve dahasını söylemeye yüreğimiz yetiyor. Hep birlikte haykırıyoruz. Susmuyoruz, korkmuyoruz, itaat etmiyoruz.
Susmuyoruz, korkmuyoruz, itaat etmiyoruz. Susmuyoruz, korkmuyoruz, itaat etmiyoruz.